Herkese merhaba arkadaşlar. Son dakikalık bir video çekiyorum şu anda sizlere. Aktif olarak bugün ayın 21'i 02 2021 saatlerimiz 19.46'yı gösterirken Twitter hesabında bugün paylaşmış olduğum tweetleri sizlere öncelikle bir okumak istiyorum. HOT yükselişe devam ediyor. 24 saatte hedef 0.030 sonrasında 0.050 dedim. HOT ile ilgili önemli kararlar alınmasıyla beraber çatal daralıyor ve her geçen gün destek noktamız ise yükseliyor. Mavi çizgi ile çizdiğim çizgi, yani mavi çizgi ile çizdiğim çizgi, şu çizgi benim yükselen trend çizgim. Bu seviyenin altına düşmez. Bunu söylemiştim. Burayı kırdı çünkü. En dip fiyat olarak da 0.002033 dolar her geçen gün büyüyerek devam ediyor. Yıldız ile belirttiğim alan, yani şu yıldız ile belirttiğim alan kırılma olursa yeni destek noktamız olacaktır. Yeni destek noktamız 0.027 diyebiliriz. En kötü ihtimal 07.03.2021 tarihinde kırılma kendiliğinden olacaktır. Bunu söyledim 5 saat öncesine kadar. HOT ikinci grafik tamamen birinci destekleyen bir analiz derim. Çünkü dikkat ederseniz düşüşler ve yükselişler tam trend çizgisi üzerinde olmuştur. Sabrediyoruz ve bekliyoruz dedim. HOT'ta inanılmaz bir kırılma meydana geldi. Şimdi buna bir bakalım. Evet. Şu anda 29 seviyelerine kadar aştı. Benim buradaki destek noktam, direnç noktam 0.0027 demiştim. Bu artık benim direnç noktam destek noktama dönüştü. Şu anda buralarda devam eden bir hareketlilik var. Şu anda hedef 0.00 yani 0.0030 dolar demiştim. Bu artık hedefimiz 50 dolar. Bu kırılmayla beraber çok ciddi bir yükseliş olacak. Arz talep meselesini de iyi bir şekilde ele alırsak elimizi tutmakta fayda var. Çok öngörüyorum. Bence 1 dolar seviyelerine kadar gidecektir. Binance'da ile ilgili baktığımda da RSI şu anda gayet güzel bir şekilde herhangi bir sinyal uyarıcı vermiyor. Burada bir sinyal uyarıcı verdi. Alta geçti. Fakat inanıyorum yükselmeye devam edecek. Benim destek ve direnç noktalarımı dikkate alırsak bu şekilde gerçekten de güzel bir kazanç sağlayabiliriz. Elimizde tutmakta fayda var. Kısa vadede güzel bir yatırım sonuçlanabilir. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.